Hepinize merhaba arkadaşlar.
Size merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Beril'lerin evinde ne çekiyoruz?
Roblox Livetopia.
Evet, böyle arkadaşlar Beril'in evinde kardeş olduğu için arkadan ses falan gelirse özür dileriz, değil mi Beril?
Çok özür dilerim.
Ama hemen videomuza geçelim.
Hadi. Abla.
Efendim.
Abla ben çok korkuyorum.
Nereden?
Canavarlardan.
Ya.
Bari oyuncağımı sarayım.
Yanıma gel.
Hayır. Oyuncağım burada senin.
İyi, tamam. Hı, tamam. Ya zaten gündüz oldu. Neyine korkuyorsun? Şöyle ışığımı açayım.
Günaydın.
Günaydın, benim ışığım bozulmuş ya. Kardeşim, benim ışığımı sen mi bozdun?
Hayır abla, ben senin ışığına dokunmuyorum.
Cidden ışığım yanmıyor.
Neredesin sen? Seni göremiyorum odamda.
Heh, tamam, ışığımı bozmamışsın. Okul için hadi. Ben makyaj yapacağım okul için.
Sen ne yapıyorsun?
Ya kapımı kırsaydım.
<laughs> Ne yapıyorsun abla? İyi misin abla?
Bu sesi ben tanırım. Çık odamdan.
Hayır. Ama bak ciddiyim dediğim gibi değil. Ne yapıyorsun?
İyiyim de kardeşim, senin bu coşkun ne?
Çünkü çok mutluyum. Bugün okula gitmeyeceğim.
Gideceksin.
Gitmek istemiyorum.
Gideceksin. Ben götüreceğim.
Ya!
Ben götüreceğim. <laughs> Götüreyim mi seni?
Götürme sakın.
Götüreceğim. Gel bakalım. Hadi üstüne giyin kardeşim. Benim gardırobum.
Ha, ben burada giyineceğim.
Cidden mi? Kardeşim öf. Benim odamda giymesen olmuyor mu?
İyi tamam ya, odama gidiyorum. Gıcık.
Hadi git. Hayır. Ben gıcık değilim. Şurada giyineyim de gelirse. Hem camdan da gözükürüm. Şurada hemen giyineyim. Şu kurdelemi taktım. Çok iyi oldu. Ay, çok güzelim. <laughs> Kardeşim giyindin mi?
Hayır. Giyinmek istemiyorum.
Neden? Neredesin bakayım sen?
Yarın Cadılar Bayramı abla.
O bizim dinimiz değil ama. Yuh, uçtum.
Cıllar bayram, cıllar bayram yarın.
İyi tamam. Tamam. Dur ben elimi yüzümü yıkayacağım.
Zaten abla bak bakayım takvime yarın ne?
Ha. Tamam. Ben daha ayılamadım kardeşim ya.
Git bakayım elini yüzünü yıkayacağım.
Sen yıkamadın mı? Şöyle şimdi de fırça. Şöyle koyayım. Hı. Koydum. Kardeşim çıksana bir.
Ya ben tuvalete gitmeyeceğim.
Bir çık.
Ya elimi yüzümü yıkayacağım.
Bir çık.
Aa, nasıl elimi yüzümü yıkıyorsun sen?
Şöyle. Kardeşim tabii senin boyun yetişmiyor ki.
İyi tamam, ben kendi banyomda yıkayayım.
Burada ne güzel yıkayabiliyorsun. İyi ki de çıktı. Kardeşim gelme.
Tamam geliyorum.
Gelme. Oh tamam.
<laughs>
Kardeşim hadi.
Abla bir dakika. <laughs> Ablamın bilgisayarını da karıştırayım. Oo, ödevini yapmamışsın abla.
Neredesin bakayım sen?
Ödevini yapmamışsın.
Tamam yapayım.
Sen de ödevini yapmamışsın aslında.
Ya ne oldu?
Neyse. Hadi. Bitti. Seninki çok uzun sürüyor.
Benimki de bitti.
Ha ha ha.
Evet çünkü benimki coğrafya. İlk dersimiz de tarih.
Benimki beden eğitimi.
Üf, ne kadar güzel.
Hadi.
Okula nasıl gideceğiz?
Hadi. Bisikletle gidelim lütfen. Arkada bisikletim benim. Dur.
Tamam dur. Benim bu önde olacaktır şuralarda.
Arkadaydı benimki.
Gibi. Kardeşim ben seni bekliyorum.
Abi bir dakika ya, ben bisikletimi alacaktım.
Kızım ben gidiyorum kız. Ay kızım dedim. Ben abla olmama rağmen sana kızım diyorum.
Hadi abla ya gidelim.
Gören de bizi çok havalı sana.
Bisiklet daha hızlı.
Emin misin?
Bir metroya gidelim mi? Hı?
Ne?
Metrodan gidelim mi?
Ciddi misin sen kardeşim?
Oo, içimden geçti.
Ne oldu? Özür dilerim, üzgünüm.
Gidelim mi gitmeyelim?
Ben şunu şurada bırakacağım. Ben başka bir araç alacağım. Evet. Arabayı aldığımız iyi oldu. Hadi kardeşim. Sürüyorum bak.
Abla gidemiyorum. Gidemiyoruz. Hani sürsene.
Süremiyorum. Kardeşim biz yanlış oturmuşuz tabii. Nasıl süreceğiz?
Ehliyetin yok değil mi senin?
Yani biraz.
Abla biz nereye gidiyoruz?
Kardeşim bence biz bu arabayı almayalım.
Abla takla atacağız biliyorum ya. Bu nasıl araba sürüş?
Yani
Sen ehliyet mehliyet alamazsın. Ben küçük bir
kardeşimi bırakmak istiyorum.
abla neyle gideceğiz? Bir karar ver artık ya.
Ben bilmiyorum kardeşim, ben bundan sonra arabayı ölsem sürmem.
Bisikletle gidelim, bisikletin iyisi valla.
Tamam dur, ben şuraya bırakmıştım. Kardeşim ben bisikletle gitmeyeceğim.
Arkana bineyim.
Nasıl bineceğim?
Hadi abla hadi.
Kardeşim bana neden çarpıyorsun?
Ayarı bozuldu.
Yani senin yüzünden.
Okul neredeydi abla?
Bilirsin kardeşim.
Sen neredesin abla?
Üf, kardeşim biliyor musun? Ben okula geldim valla.
Ne ara geldin?
Gireceğim hatta şimdi.
Ben de geliyorum. Zıplaya zıplaya. Ne? Bir dakika ya. Ne diyorum ya? Sen bisikletimi süre süre geliyorum.
Ne? Bu kızın saçı benim... Vay yanına be. Kızın altı benim üstümle aynı. Saçı aynı.
Abla ne oluyor?
Altımıza ve üstümüze bak. Ve saçımıza bak. Aynıyız.
Abla tamam, ben de beden eğitim dersine gidiyorum. Hiç kusura
Ben de ne dersime giriyorum?
Ha.
Ben de tarih dersime giriyorum ya.
Ha ha ha.
Tarih dersi çok kötü.
Abdullah'im.
<laughs> Kardeşim ne diyorsun? Sesim buraya kadar geliyor. Öğretmen de.
Sen oradaki çabuk kaleye geç. Hayır ya, o kale değil. Ya.
40 dakika sonra. O be. Ders bitti. Kardeşim hadi kantine.
Sen oraya değil. Sen kendi kendine.
Zil çalmadan önce kardeşim.
Ya sen oraya. Ya oraya değil. Ya bekletme Allah'ım.
Ne haber kardeşim? Sahaya geldim. Neredesin kardeşim?
Hadi abla eve gidelim artık.
Aynen zaten karanlık oldu. Yürüyerek gideceğiz değil mi?
Hı.
Unuttum.
Tabii ben ışınlanacağım. Abla şaka yapıyorum ya. Tam eve ışınlanacak diye bir şey yok.
Işınlanacağım. Yani.
Evet.
Kardeşim ben geldim. Neredesin?
Abla bir dakika geldik ya.
Neyse ki geldim.
Koşmak kadar zor bir şey yok.
Bence var.
Ne? Ne? Söyle bakayım, söyle söyle.
Ders. Ay vallahi çok seviyorum şu
Ben gidip pijamalarımı giyeceğim.
şeyi. Dur ben de giyineceğim. O zaman en iyisi çıkıp giyineyim. Bir.
Geldim ablacığım.
Tamam kardeşim ben zaten giyinip geldim. Gel hadi bu filmi izleyelim. Bak güzel bir film var.
Korkunç bir film o.
Kardeşim ama güzel bence yani.
Güzel bir film. Ayıcıklı bir film açık.
Hayır. Bak uzaylı istilası. Bir dakika. Bu haber. Uzaylılar dünyamıza mı geliyor?
Ne? Abla. Ablacığım. Abla korkuyorum ben.
Korkma kardeşim korkma.
Evi kilitleyelim mi?
Kilitle gel.
Gel kilitleyelim. Ben kilitleyeyim mi?
Kilitle hadi bakalım. Uzaylılar neyden hoşlanmaz ki? Oh başka bir şey açtım. Kardeşim o şakaymış. Gerçekten şaka değil. <laughs> Bak şakaymış.
Kesin kesin şakaydı.
Evet.
Emin misin?
Evet eminim.
Abla bir şey geldi.
Abla, camdan bir şey geldi.
Ne? Ne geldi?
UFO geldi, UFO. Bak orada. Bak.
Ne? Cidden. Oha.
Ben kaçıyorum. Abla yanımda yat lütfen bugün.
Tamam, nasıl yapacağım? Sen benim yanımda yat.
Tamam.
Çünkü benim yatağım.
En yukarı odamıza çıkalım. Senin makyajlı odana.
Hayır.
Hayır onu demiyorum. En yukarıya gelecek halleri kalmaz. Bizi yakalayamaz.
Vallahi ben de şaştım ya. Evi unuttum resmen.
Hadi abla.
Ya. Oh.
Hı?
Aa, bacağımı kırdım. Ah. Gelebilirsem geleceğim inşallah kardeşim.
Korkuyorum.
Neredesin? Neredesin bakayım sen? Ha. Buradan şuraya.
Buradayım.
Hadi uyu. Gündüz olur. Bunlar delirdi mi? Saat kaç? Saat çaldı. UFO'lar yapmış olmasın? Allah vallahi kal.
Abla ne diyorsun sen?
Boş ver kardeşim. Hiçbir şey olmadı.
Tamam ben uyuyorum.
Ben de. Ay, bir şeyler olduysa. Ben bile korkuyorum kardeşim, kesinlikle altına işer.
Abla bak ben seni duyuyorum.
He.
Ben asla altıma işemem bu birinci fırlar.
Küçükken işiyordum bücürük.
Sen de işiyordun.
Hayır. Yapmıyorum.
Abla ben korkuyorum ya ben.
Ben bir araştıracağım yani.
Ne varmış? <gasps> UFO'lar gerçek miymiş?
Hayır, hayır.
Abla evimize doğru biri geliyor.
Cidden mi?
Evet baksana. Abla hem de yeşil yeşil değil. Ben gidiyorum.
Hayır dur kardeşim.
Saklanalım lütfen saklanalım.
Nereye saklanacağız? Gel benim odama.
Ya.
Lambayı yakalım. Sakin olalım. Sakin. Ben yaktım kardeşim.
Tamam. Ben uyuyacağım. İnşallah bu bir rüyadır.
Aynen.
Doğru. Anne, abla ben şuraya yatsam olur mu?
Neden?
Kapıdan korkuyorum, kapıdan biri gelir diye.
UFO'lar camı kırar girer.
Abla ben burada yapmıyorum. Ben burada <laughs> ben gidiyorum.
Hayır ya, şaka şaka ya.
Bizim camımız hem kırılmaz. Ben neden öyle korktum?
<laughs> Korkak kardeşim benim. Minnoş korkak kardeşim. Bak lambayı kapatmıyorum.
Abla!
Ne?
Abla! Orada yürüyen kişi kim?
Hani? Nerede?
Garip kıyafetli olan.
Hani?
Bizim eve doğru geliyor hem.
<gasps> Cidden. Yanında da biri var ufacıcık.
Abla evi kilitledin mi sen?
Kardeşim kız ne biliyorsun değil mi?
Ben saklanıyorum.
Kız ne biliyorsun değil mi? Kız ne? Kız. Biliyor musun onu o zaman?
Hayır.
Bilseydin keşke, böyle kötü giyinen bir kız işte. Öyle böyle kötüymüş gibi davranacağız, tamam mı UFO'lara? Hadi öyle giyin.
Tamam. Abla ben Cadılar Bayramı kostümümü giydim.
Ben böyle bir kostüm giydim. Ya şu hani kanlar belli oluyor mu?
Hayır. Hayır.
Olmuyor mu?
Şaka şaka oluyor. Güzel oldu mu?
Hı.
Bak bu kıyafetin özelliği şu.
Güzel oldu.
Dur olmuyor ya. Oluyordu. Heh, bak yapışabiliyorum her yere.
Oha! Ben de geleceğim. Ah!
Sen yapamıyorsun.
Evet. Bak!
Çünkü senin kıyafetin öyle bir özellik yok.
Gelelim. Tamam hadi hadi, var mı acaba? Aha! Yan tarafımıza anında bir ev yapılmış.
Kesin uzaylıdır. Hadi abla gel.
Anında akşam mı gece mi ne oldu? Ah! Öldüm.
Ya, hadi şey yap.
Aşağı in. Ben kendimi aşağı atacağım artık. 3, 2, 1. Evet. Hep bunu istemiştim. Evet. Aa, kapının içinden geçtim. Vay canına. Hadi.
Abla neredesin? Hadi uçuyorum.
Çıksana dışarı. Çık dışarı.
Uçuyorum.
Çık dışarı kardeşim. Dım dım dım. Dırırırım. Dırırırırım. Hadi.
Acaba abla bugün Cadılar Bayramı olduğu için bize şaka yapmış olmasınlar? Yani haberdeki herkese.
Ne bileyim. Kardeşim sen öcü sandım resmen.
Yıldız kaymış.
Ne yazdı? Hayır.
Bak.
Kaymamış. Hayır. Bak. Öyle bir şey yok.
Ben şimdi topluyorum. Bak.
Abla. Bu top ne acaba?
Hangi top?
Bak top yine, bak yıldız kaydı yine.
Neredesin?
Bak yıldız kayıyor.
İnsanlar beni görünce delirecekler. Çünkü cidden kanlı manlıyım yani.
Yıldız kaysın, yıldız kaysın, ne yapıyorsun?
Kardeşim sen saçını yapmadın mı? Bak ben bile saçımı böyle yaptım.
Tipsiz olmuşsun.
Evet işte.
Oraya yıldız mıldız kaydı mı?
Hayır. Aa, buralara yıldız kaymış.
Ama ben gidip yıldız toplayacağım ama.
Aa, acaba bu Cadılar Bayramı için mi?
Olabilir.
<gasps> Oha!
Ya dedim.
Bu kızın hali ne?
Mükemmel olmuş. Yıldız toplayacağım.
Kardeşim gelemiyorum. Kardeşim ayda olduğu yerde bana sürükleniyor resmen. Kardeşim bir şeyler alıyor. Ha!
Çekil abla, ben gidip yıldız toplayacağım.
Ya yıldızlar uzaylıysa?
İşte onları toplayacağım ki dünyamıza zarar vermesin.
Değil mi? Öf. Ben eve gidiyorum. Senin bu saçmalıklarından bıktım kardeşim.
Ben mutluyum.
Ben üzgünüm.
Neden? Çünkü yıldız toplayamıyorsun sen.
Hayır.
Topla da göreyim.
Toplamak istemiyorum. Merhaba. Oha sen. Lan. Lan. Yahu. Kardeşim.
Ne oldu abla?
Karşıma ölü çıktı.
Bravo.
Evin kapısını kırdım. Haberlere bakayım. Uzaylı istilası bir şakaydı.
Sığınmak.
Şaka olduğu için resmen bir şakaydı. Bu nasıl bir haber ya? Şakaydı şakaydı ama ben de şurada üstümü değiştireyim. Hemen. Evet arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. O zaman yine hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.